Merhabalar, ben diyetisyen Şenay Keskin. Bugün sizlerle dünya genelinde en sık tüketilen çay çeşitlerinden biri olan siyah çayın çeşitli meyve ve bitkilerle buluştuğu Beta Fusion koleksiyonunun faydalarından, özelliklerinden ve demleme tekniklerinden bahsedeceğiz. Beta Fusion koleksiyonunun temelini oluşturan siyah çay, içerdiği antioksidan nedeniyle insan sağlığına birçok fayda sağlamaktadır. Siyah çayın düzenli kullanımı kalp sağlığını ve bağırsak sağlığını iyileştirmeye, inme riskini azaltmaya yardımcı olur. Ayrıca siyah çay, odağı ve uyanıklığı arttıran kafein ve L-teanin adlı bir molekül içermektedir. Siyah çayı kış meyveleri ve çeşitli bitkilerle harmanlayarak kış çayı haline getiren Beta Fusion koleksiyonu 3 farklı üründen oluşmaktadır. Beta Fusion koleksiyonu içerisinde yer alan turunçgiller ailesinden olan limon, mandalina ve portakal sağlığa olan faydalarıyla bilinmektedir. Bol miktarda C vitamini içermesi, antiseptik özelliği, yoğun kalsiyum barındırması, metabolizmayı hızlandırması, cilt ve saç sağlığına iyi gelmesi yönüyle de tercih edilme nedenidir. Beta Fusion Turunç Bahçesi, içerisinde limon, portakal, mandalina ve bergamot barındıran lezzetiyle ön plana çıkan bir üründür. Soğuk havalarda sağlığa faydasıyla sıklıkla tüketilen C vitamini içeren limon, portakal ve mandalina siyah çaya daha farklı bir aroma katmaktadır. Beta Fusion karışık meyve çayı, siyah çay ile harmanlanan elma parçacıkları, limon otu, peygamber çiçeği ve kuşburnu meyvesini içermektedir. Yoğun ve ferahlatıcı Beta Fusion meyve çayı içerisinde yer alan meyveler sayesinde kış mevsiminin vitamin deposu haline gelmiştir. Beta Fusion portakal çiçeği çayı kış mevsimi dendiğinde akla ilk gelen meyvelerden biri olan portakal tarafından zenginleştirilmiştir. Portakalın yanında çeşitli meyve parçacıklarının yumuşak tadı ve ferahlatıcı etkiye sahip olan siyah çayın bir araya gelmesi nedeniyle tercih edilme sebebidir. Faydalarıyla sağlığımızı, lezzetiyle damaklarımızı şenlendiren Beta Fusion koleksiyonu içerisinde yer alan çayları demlemek ve en doğru lezzeti alabilmek için bazı noktalara dikkat etmek gerekmektedir. Çayın demleneceği çaydanlık veya su ısıtıcısına yumuşak, filtrelendirilmiş, yüksek pH değeri olan veya hazır su tüketilmesi tavsiye edilmektedir. Ayrıca suyun sıcaklığını ayarlayabilmek için termometre kullanılmalıdır. Fazla kaynayan su çayın yapraklarını yakabilmekte ve lezzetini düşürebilmektedir. Bir kişilik demlemelerde 1-2 çay kaşığı Fusion çayını üzerine 95-100 derece sıcaklıkta 180 milim sıcak su ilave ederek 3-5 dakika demlemek yeterli olacaktır. Demleme süresi damak zevkine göre ayarlanabilmektedir. Daha yumuşak tatlarda sevenler için Beta Fusion koleksiyon çayları dökme siyah çay ile birlikte bir demlik sade siyah çay içerisine Fusion koleksiyonlarından bir kaşık eklenecek şekilde de tüketilebilmektedir. İçerdiği limon, portakal, mandalina ve bergamot ile zenginleştirilen, lezzetini her yudumda hissedebileceğiniz siyah çay ile harmanlanan bu lezzet kokusuyla ve tadıyla hafızalarınızda yer edinecek. Kış günlerinde sıcacık evinizden www.betateashop.com üzerinden Beta Fusion koleksiyonundaki çaylara ulaşmak çok kolay.